Evet arkadaşlar. Merhaba. Yine böyle çılgın vahşi bir yerdeyiz. Yeni bir maceraya başladık. Sırtlan peşindeyken iki tane kurt yavrusu yakaladık kamerayla. Sonra bunları 3-4 gün takipten sonra annelerinin olmadığını fark ettik. Çünkü hayvanlar bir deri bir kemikti. Bunları alıp evde bakmak istedim ama bu zarar verirdik. Yani doğaya böyle bir şey yapamayız. Hem suç zaten. Sonra onlar büyüdüğünde doğaya alışmayacaklar. İnsan alışkın olduğu için doğal bir av olacaklar. İnsanlara yanaşacak veya köylere. Yerinde bakmaya karar verdim. 20 gündür yemliyorum. 2 günde bir işte tavuk veya et pişirip getiriyoruz. Çiğ et veremeyiz, ishal olurlar. 20 günde dirildi hayvanlar. Bayağı kuvvetlendiler. Görmüş olduğunuz bu bölgede de yaşıyorlar. Aşağıda su var. Suyu kendi ihtiyaçlarına göre alıyorlar. Fotokapanla takip ediyoruz. Yanaşmıyoruz yuvaya. Çünkü kokumuza alışırsa yine sıkıntı. Sırtlan tehlikesi var onlar için. Onlar bir yuvada kalıyor. Anne yuvayı yapmış. Ya terk etti ya bir yerde öldü kaldı. Ayı da var yine. Fotokapanlarda ayı da çıktı. Takipte kalın.
Bolu Gazetesi.